Siz de Gebze'den gelin oraya, tamam mı?
Şey de takdir ettim. En çok izlenen, son yılların en çok izlenen işleri onun da izlemesini de takdir ettim.
Cem Yılmaz ve Hasan Can Kaya arasındaki polemik kızışıyor.
Yapamamış yani ama e, yine de çabasının olduğunu buldum. Takdir ettim.
Hasan Can Kaya'nın gösterileri
Cem Yılmaz ve Hasan Can Kaya kavgasının perde arkasında neler oldu? İşte detaylar.
Evet evet çocuklar izlettiler, evet.
O, o böyle konuşuyor ya böyle. Daha var amına koyayım.
Cem Yılmaz, Hasan Can Kaya'nın her esprisinde küfür ettiğini ima edip meslektaşını tiye almıştı. Hasan Can Kaya'dan Cem Yılmaz'a yanıt geldi. Ünlü komedyen, Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz meseleyi anlamamış, olmamış ama çabasını takdir ettim şeklinde konuştu.
Oyuna benim yerime Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz girmiş gördüm.
İki komedyenin kavgasına bir yorumda Hülya Avşar'dan geldi.
Cem mi? Bir kere Hasan Can da bence...
İşte Cem Yılmaz'ın Hasan Can Kaya ile ilgili söyledikleri.
Biz de senin için Göcek'ten geldik.
Nereden?
Göcek'ten.
Hasan Can Kaya'nın gösterileri ee, ertelendi. O, o böyle konuşuyor ya böyle. Daha var amına koyayım. Siz de Gebze'den gelin oraya, tamam mı? Şimdi bak.
Ve işte Hasan Can Kaya'nın yanıtı.
Cem Yılmaz gösterisinde size gönderme yapmış. Gördünüz mü bilmiyorum.
Ha, evet evet çocuklar izlettiler, evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir sürü komedyen aradı da dediniz. Şimdi Cem Yılmaz'dan da gönderme geldi.
Vallahi şöyle, E, kısa bir sakatlık geçirdim. Çok küçük bir sakatlık. E, oyuna benim yerime Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz girmiş gördüm. İzledim ama olmamış tam. E, meseleyi yanlış anlamış. Yapamamış yani ama e, yine de çabasının olduğunu buldum. Takdir ettim. E, çalışmanın <laughs> devamını diliyorum. Yani şey de takdir ettim. En çok izlenen, son yılların en çok izlenen işleri onun da izlemesini de takdir ettim.
Cem Yılmaz ve Hasan Can Kaya kavgası Hülya Avşar'a da soruldu.
Cem Bey veteran, veteran komedyen diyor.
Ya Cem, Ya şimdi Cem mi bir kere bir ayrı bir tutalım yani Cem çok önemli, çok tatlı.
Sizin bununla ilgili yorumunuz nedir?
Her zaman yani her zaman o Cem. Ee, Hasan Can da bence o niyetle söylememiştir. Çünkü ben Hasan'ı tanıyorum, seviyorum. Ve son derece saygılı bir çocuk. O yüzden de asla öyle bir şey söylediğini düşünmüyorum. Yani bunu böyle söylememiştir. Söylediyse de kötü niyetle söylememiştir yani kesinlikle. Ya da Hasan'ı çıldırttı mı, ne yaptı Cem, ne yaptı? <laughs>
Cem Bey'in aşklarına ne diyorsun?
Hep, hepsinin yaşları biraz küçük oluyor Cem'de ama seni ilgilendirmez.
Ya bana ne Cem'in yaşlarından? Ya bana ne ya, kimle yaşarsa yaşasın herkes nasıl ne yaparsa ama ben e, Cem'i de çok seviyorum, Hasan Can'ı da çok seviyorum. İkisi de bu Türkiye'de çok önemli beyinler.
Cem Yılmaz ve Hasan Can Kaya arasındaki polemik devam ediyor. Yılmaz, Hasan Can'ın kendisine, Veteranlar Ligi'nden Cem Yılmaz meseleyi anlamamış, olmamış ama çabasını takdir ediyorum, en çok izlenen gösteriyi izlemiş olması güzel, diyen meslektaşının bu sözlerinin ardından kuru kafalı paylaşım yaptı. Cem Yılmaz'ın bu paylaşımı, kendisine veteran komedyen diyerek imalı sözler sarf eden Hasan Can Kaya'ya gönderme yaptığı şeklinde yorumlandı. Kuru kafa simgesinin mecazi anlamı ise, akılsız boş kafa. Peki kim haklı? İşte YouTube Magazinn T V izleyicilerinin yorumları.